Philadelphia'da benim kız arkadaşım benden habersiz benim hayranı olduğum bir dövme sanatçısına yazıyor. Diyor ki işte siz de guest artist olarak gelebilir mi? Ben hayatta yazamam öyle bir şeyi yani hani. Aklımın ucundan geçmez. Derim ki ya kabul etmez beni zaten falan diye böyle içimden geçiririm ve vazgeçerim öyle bir şey olsa. Bana da hediye olarak böyle bir şey yapmış. Benden habersiz yazmış, menajerliğimi yapıyor zaten. Kabul etmişler beni. Bir ay sonra Philadelphia'ya gidiyorsun dedi. Allah Allah dedim, nereden çıktı bu? The Seance, Paul Aker'in stüdyosu. Ee, seni dedi kabul etti dedi. Guest artist olarak oraya gideceksin. O inanılmaz bir şey oldu benim için. Büyük bir tecrübe oldu. E, sonrasında ben Texas'a fuara gideyim dedim. Ben zannediyorum ki fuarda yarışmaya gireceğim. Modeli ayarlamışız, yapacağım işi ayarlamışız, heyecanlıyım.
Hı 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 hı.
Burada da ödül alırsam falan filan derken fuarı düzenleyen adam geldi bana, yaklaştı. Tolga Sümer mi dedi. Evet dedim. İşim var mı bugün dedi. Hayır dedim, yarın ve ondan sonraki gün yapacağım işi dedim. Bugün dedim yapmayacağım. Bugün biraz fuarı dedim turlayacağım. Jürimiz olur musun dedi bana.
Büyük gurur. O.
Tabii ben böyle kaldım, nasıl yani dedim. Jüri olur musun dedi. İşlerin çok güzel dedi. Ve dedi buradaki kimseyi tanımıyorsun, kimseyi kayıramazsın. Yani aslında ona getirdi o olay, oydu yani aslında biraz da. Hem işlerin çok iyi hem kimseyi tanımıyorsun. İşte arkadaşıma vereyim olayı olmaz. Olur dedim. Onur duyarım dedim yani. Ben ödül almak için gittiğim fuarda, yani ödül almak istediğim fuarda jürilik yaptım orada.